Bu. Boks. Hı. Gardını al. Gardını al böyle. Heh, şimdi vur. Aferin. Bu. Heh. Vur, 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 vur. Sıkı vur, sıkı vur, sıkı vur. Bap, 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 bap. Aferin. Heh. Sıkı vur şimdi. Heh. Sıkı. Bap, bap, bap. Heh. Vur şimdi. Bap, bap, bap. Heh, bu. Çok güzel. Bir daha. Vur. <laughs> Bir daha. Aferin sana lan. Bir daha. <laughs> Bir daha. Hadi bakayım. Bap, bap, bap. Vur. Bap, bap, bap. Çok güzel çıktın. Hadi şimdi boks yap. Allah. Oy. Of. Hadi. Çok güzel. Bir sert vur bakayım bir tane. Bah. Aferin. Bir daha.
Hoca.
Bir daha.
Hoca.
Maşallah. Bah. Heh. Çok güzel. Sert vur bakayım şimdi. Pip, pip, pip. Çok güzel. Şimdi gardını al. Gardını al böyle. Ha, şimdi vur. Şimdi vur. Vur şimdi. Neden? Ah ya. Ne?